Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kışlık, közlenmiş muhteşem bir sos tarifiyle geldim. Kaşık kaşık yiyeceğiniz sebze yemeği veya yemeklerinizin yanına sos, salata gibi servis edebileceğiniz nefis bir tarif. Önce güzelce yıkadığım bir kilo patlıcan, bir buçuk kilo domates ve iki kilo tatlı kırmızı biberi fırın tepsisine diziyorum. Önceden iki yüz elli derecede ısıttığım fırında yaklaşık on beş yirmi dakika közlüyorum. Elbette ki mangalda da közleyebilirsiniz. Fırından çıkarıp üzerini streçle kapatıp soğumasını bekliyorum. Bunu sebzelerin kabuğunu rahatlıkla soymak için yapıyorum. Sebzeler tamamen soğudu. Kabuklarını temizleyip orta irilikte doğruyorum. iki baş sarımsağı ve bir adet acı biberi doğrayıcıdan geçiriyorum. İsterseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Acı sevmiyorsanız ilave etmeyin. Hazırladığım malzemeleri büyük bir tencereye ilave ettim. Karıştırıp tencereyi ocağa alıyorum. Orta ateşte ara sıra karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Kaynamaya başlayınca üzerine bir yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı kaya tuzu, yarım su bardağı elma veya üzüm sirkesi ve son olarak yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Kaynamaya başladıktan itibaren on dakika kaynatıp ocaktan alıyorum. Ocaktan alıp kaynar kaynar kavanozlara dolduruyorum. Belirteyim ki kavanozu sonda kaynatacağım için önceden sterilize etmedim. Sadece güzelce yıkadım. Kavanoz kapağını güzelce sıkıp iyice kapandığından emin oluyorum. Ben her yıl kavanoz kapaklarını yeniliyorum. Size de yeni kapak kullanmanızı tavsiye ederim. Derince bir tavaya sıcak su ilave ettim. Kavanozları başı aşağı koyup beş dakika kaynattım. beş dakikanın sonunda kavanozları ocaktan aldım. Oda ısısında soğuyuncaya dek başı aşağı beklettim. Çok ama çok lezzetli oldu. Hazırlamanızı şiddetle tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Eğer videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.